Lezzet Testi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 395. tadım testimizi yapacağız. Günlük ürün inceleme videolarından anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir ve zil simgesine basabilirsiniz. Bu videomuzda 5M Migros'lardan satın almış olduğum ismi Funchos ya da Funkos. Gerçekten nasıl okunduğunu bilmiyorum. Siz bana doğrusunu lütfen yorumlarda yazın. Ben şimdilik Funkos diyeceğim. İnşallah çok komik olmuyordur. Meyve aromalı popcorn patlamış mısır paketini açacağım. 5M Migros'larda arkadaşlar bu üründen ben daha önceden de görüyordum. Bu arada fiyatı 6 lira 95 kuruş. Ben direkt ambalajı açmaya başladım ama arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bunun farklı bir çeşidi daha vardı aldığım yerde. Fakat ben bunu tercih etmek istedim. Çünkü ambalajı çok dikkatimi çekti. Biliyorsunuz ki ben böyle uzay temalı, evren, galaksi temalı şeyleri çok severim. O yüzden görüntüsü de ambiyansı da bana onu anımsattı. Özellikle kullandıkları renkler, morun tonları, sanki böyle bir gezegen gibi burada parlaması. Bilmiyorum, <laughs> beni cezbetti diyebilirim. O yüzden de bu çeşidini denemek istedim. %67 oranında arkadaşlar karamel de içeriyor. Fakat içerisinde işte yaban mersini, muz, yeşil elma gibi aromalar da mevcut. Bu arada sanırım renklendirici olarak hep doğal içerikler kullanılmış. Çünkü şöyle içerik kısmına bakarsanız mavi mısır tohumundan kır safranına, işte aspir çiçeğine, kara havuç suyuna kadar pek çok doğal bileşen var. Şimdi hem renklerine bakalım. Bu arada mavi var mı acaba? Ben şu an mavi göremiyorum. Mavi patlamış mısır arayacağım. <laughs> Şöyle tabağımı aldım. Yakından bakalım. Bakalım mavi var mıymış? Mavi gözükmüyor. Yalnız evet, böyle karışık meyve kokuları geldi bile. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle koyalım hemen. Tadım testimize başlayalım. 395. tadım testimizi yapıyoruz. Şöyle meyve aromalı, renkli mi renkli patlamış mısırlar. Şu bordodan mı başlasam acaba? Yeşilden mi başlasam? Bir tane sarı alayım. Şöyle bir tane pembe çok dikkatimi çekti. Şunu denemek istiyorum. Başka bir de şöyle açık renkler var. Acaba karamel hangisi? Bir de şöyle kahverengi var. Acaba karamel hangisi? İlk önce pembeden başlıyorum. Bismillah diyorum. Şekerli. Pembede bir meyveli sakız aroması aldım. Şimdi bordoyu deneyeceğim.
Bu arada inanılmaz güzel. O yüzden bir tane daha alacağım buradan. Bir yudum suyumu içtim. <laughs> Şimdi sarı renkle devam ediyorum. Sarı muzlu arkadaşlar. Fakat şu var. Yerken bilmiyorum duyuyor musunuz? Çıtır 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 sesler geliyor. Sanki böyle şekerin karamelize olmuş halini alıyorsunuz. O yönden çok başarılıymış. Şimdi yeşille devam ediyorum. Yeşil renk gerçekten de yeşil elma aromasını vermiş. Şimdi şu açık krem renkliye bakıyorum. Krem renklinin tam ne olduğunu çözemedim ama süt reçeli tadına benziyor. Evet, şu krem renkli olan arkadaşlar böyle krem karamel tadı verdi. O yüzden bir de şu kahverengiye bakıyorum. Bu neyle? Evet, aromaları sanırım çözdüm diyebilirim. Hemen söylüyorum. Pembe olan çilekli, şu bordolar yaban mersinli, sarılar muzlu, kahverengi olanlar çikolatalı, krem renkli olanlar da arkadaşlar vanilya ve karamel aromalı. Yani vanilya ve karamel muhtemelen birleşik tutulmuştur diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde gerçekten çok eğlenceli ve keyifli bir ürünmüş. Bu kadar memnun kalacağımı beklemiyordum. Bir de ve o kadar güzel böyle kabartıp patlatmışlar ki dişleriniz benimkisi gibi çok sağlam <laughs> değilse de bile rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Evet, değerlendirme aşamasına geçmek istiyorum ve sizlere soruyorum. Sizler bu üründen denediniz mi? Denediyseniz birden 10'a kadar kaç puan veriyorsunuz? Benimle yorumlarda paylaşın. Yorumlarda buluşalım, görüşelim, orada konuşalım. Bu arada sanırım favorim yaban mersini aromalı olanlar oldu arkadaşlar. Çünkü gerçekten bayağı, yani diğerlerine nazaran çok daha öne geçiyor aroması. Ve de çok böyle etrafta çok denk geldiğim bir aroma değil. Gerçekten kendine has bir tadı olmuş. Evet. Bunun diğer çeşidini de merak ettim açıkçası. Şimdi birden 10'a kadar acaba kaç puan vereceğim? Şimdi bana kalsa ben hepsi için ayrı ayrı puan veririm. Yeşili için ayrı, sarısı için ayrı. Ama ben genel bir değerlendirme yapacağım. Fiyatı da 6 lira 95 kuruştu ama ben daha önceden bu ürünü böyle bir alana bir bedava gibi bir şey görmüştüm 5M Migros'ta. Aynı marka aynı ürün mü bilmiyorum ama büyük ihtimalle olabilir. O tarz bir kampanya olursa ben tekrar alırım açıkçası. Birden 10'a kadar benim vereceğim puan arkadaşlar, rahat rahat 8 puan veriyorum. Sizin de birden 10'a kadar olan değerlendirmenizi yorumlarda bekliyorum. 400. tadım testi için de yine önerilerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Sonraki tadım testi videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.